Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ta Edgar'ı nasıl alırsınız onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere serverlar çöktü. Arkadaşlar ilk olarak Google Play'den Octopus'u yüklüyorsunuz. Sonra bunu açacaksınız zaten Octopus'u. Bekleyin. Hemen geçelim şu reklamları. Arkadaşlar zaten Brawl Stars kayıtlı olacak. Buradan seçeceksiniz Brawl Stars. No thanks. Watch'a tıklayacağım. Geliyorum reklam bitince. Arkadaşlar şimdi reklam bitti. Ve skip'e tıklayarak giriyorum oyuna. Arkadaşlar şurada çıkan gördüğünüz gibi şeylerle işiniz yok. Bu normalde başka bir işe yarayan uygulama. Yani oyun konsolundan, klavyeden falan bazı uygulamaları, bazı oyunları oynamanızı sağlayan bir uygulama. Ama bununla giriş yapabiliyorsunuz sonuç olarak. Bakın girdim. Bakın hesabımdayım. Siz bağlayacaksınız, size yeniden başlatacak. Normal Brawl Stars'tan girerseniz bir şey olmaz. Bu kendisi bir şey, normal oyuna yeniden başlamış gibi yapıyor. Siz de kendiniz gireceksiniz. Bağlanı şey yapacaksınız hesabınıza. Gördüğünüz gibi ben aldım zaten dükkandan Edgar'ı. Hatta oynayalım. Yani ben aldım. Ana hesabıma almadım daha. Zaten aldım, bir maç attım, hemen size de çekmek istedim. Siz de alın diye. Şurada bir savaş dönüyor. Hop, aldık Penny'yi. Biraz laglı oyun hala. Gel. Gel. Arkadaşlar yani güzel, yedi yüz, yedi yüzlerde vuruyor ve bu da gerçi bir seviye ve üç yükken yedi yüzlerde vuruyor. Hemen. O kadar çaldırmam zaten yüklerimi. Bekleyin. Ultisi hasar vurmuyor karakterin. Yıldız gücüyle bin hasar vurabilirsiniz. Vurdukça can basıyor ve bu da çok güzel bir özellik. Zaten canı az bir tank olmasının sebebi de bu sayılır. Hemen şuraya bir iniş yapmak istiyorum. Bu arada hızlandırıyor ultisi sizi bir süre boyunca ve Daryl gibi kendiliğinden doluyor. Mükemmel. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bugün sizlere Edgar'ı almaya gösterdim. Server'da server çöktüğü için alamadınız çoğunuz. Bunu gösterdim, o yüzden görüşmek üzere. Bye.